Bugün de aradım. Belki yarın. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem efendim, bize emanet ve vekalet ettiğiniz bu kurbanı hatta evladının Covid hastalığından şifası hem onun için hem de evlatları, torunları, gelinleri ve kendinin sağlık, sıhhat, afiyeti niyeti üzerine keseceğiz inşallah. Evvela Mevlam kurbandaki esrarıyla, bereketiyle bu kurbanı kestirmekteki niyetinize, bu hayır muradınıza, hususi ile de şifa niyetinize şimdiden sizleri nail eylesin efendim. Rabbim kestirdiğiniz bu kurbanı kendiniz için, aileniz için, vesilenizle bütün ümmet-i Muhammed için dünyada da kıyamette de koruyan, muhafaza eden bir kale olarak halk buyursun inşallah. Ayrıca efendim bu kurbanın etiyle, derisiyle, kellesiyle ilim talebesine, Kur'an talebesine olan ikramınız, cömertliğinizden dolayı da Mevlam bu kurbanın ağırlığınca, tüyü adedince evvela şahsınıza, ailenize, hanenize, işinize bereket, sıhhat, afiyet, huzur, istikamet, ziya ve selamet nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Hak bu kurbanı sizden en güzel şekilde kabul buyursun inşallah. Kur'an talebesine ikram edeceğiniz daha nice kurbanlar için de sizlere imkanlar nasip etsin efendim. Bismillahirrahmanirrahim. İnni veccehtu vecihe lillezî federe semâvâti vel arda hanife ve mâ ene minel müşrikîn. Allahümme hâzâ minke ve leke. Allahümme inne salâti ve nusuki ve mahyâye ve memâti lillahi rabbil âlemin lâ şerîke leh. Ve bizâlike umirtu ve ene evvelül müslimîn. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah ve Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sahibinin şifası niyetiyle Bismillah, Allahu Ekber. Mevlam kabul eylesin. İki rekat kurban namazı tavsiye ederiz.